Selamünaleyküm. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Hepinize güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Evet, ben bütün işlerimi bitirdim. Şöyle mutfağa geldim. Hamur yaptım arkadaşlar. Şöyle pişi yapacağım ama peynirli. Şöyle kaşar peyniri rendeledim. Azıcık da lor peyniri içine ekledim. Karıştırdım. Şöyle küçük açacağım. Poğaça şeklinde saracağım. Ondan sonra da yağda kızartacağım arkadaşlar. Bu arada yağımın altını da kısık ateşe aldım. Böyle. Bugünlük böyle olacak. Yemeklerim var aslında ama azar azar yemeklerim var. Ama hafta sonu olunca böyle aparatif türü şeyler daha çok yeniyor arkadaşlar. O yüzden ben de böyle bir şey yapayım istedim. Şimdi ben bunu açacağım. Daha sonra bu peyniri içine ekleyip daha sonra katlayacağım ve kızartmaya başlayacağım arkadaşlar. Hadi bana kolay gelsin. Şöyle 3 tane yaptım arkadaşlar. İkisi burada. Diğerini de şöyle kızgın yağ attım. Şöyle kızarıyor. Böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle kalanları da hızlı hızlı açayım arkadaşlar. Burada yaklaşık 15 tane var toplam. Bunları ben şimdi hızlı hızlı açayım ve pişireyim arkadaşlar. Pişirdikten sonra görüşürüz. Pişilerim pişti arkadaşlar. Şöyle hepsi pişti. O kadar güzel oldular ki arkadaşlar, anlatamam sizlere. Çıtır çıtır böyle çok güzel oldular. Ocağım da batmış durumda. Buralar falan hep batmış durumda arkadaşlar. Şimdi ben buraları toparlayayım. Bugün İbrahim'in maçı vardı arkadaşlar. Rahman da babasını aldı. İbrahim'i izlemeye gittiler. Onlar gelene kadar dedim bari böyle bir şey yapayım istedim. Ve yetiştirdim de, onların gelmesi de yakındır. Böyle işte. Şimdi çay da yapacağım. Veya ayran açarım artık bilemiyorum ne isterlerse. Gelsinler de öyle hep beraber yeriz. İki tane Mert Kerim'le yukarıya gönderdim. Kayınvalidem yukarıda. Havamız da çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Havamız çok güzel. O yüzden kayınvalidem yukarıda terasta oturuyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben buraları toparlayayım. Güzelce sileyim, yerleştireyim buraları. Temizleyeyim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şöyle ocağımı pırıl pırıl yaptım. Gözlerine falan çıkardım. Güzelce yıkadım. Şöyle ocağımı da misledim. Davlumbazımı da sildim. İçindeki filtresini de makineye attım. Şu anda makineyi de açtım. Yıkanıyor. Şöyle cifledim güzelce. Ve güneş de ön tarafa döndü. Bakar mısınız ne kadar da güzel görünüyor.
Bu saatleri çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü bu saatlerde güneş ön tarafa dönüyor. O yüzden bayağı bir mutfağım ve oturma odası güzel aydınlanmış oluyor arkadaşlar. Böyle şu sabunluğum çok güzel oldu ya arkadaşlar. Sizce de öyle değil mi? Sıvı bulaşık deterjanı döktüm içine. Bezimle, çöp kovamla, üçüyle birlikte gayet uyumlu oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizce de öyle mi? Baharatlıklarımı ve havlu kağıtlığımı da unutmayalım tabii ki. Pembiş pembiş. Böyle arkadaşlar. Şimdi artık mutfaktan çıkmak istiyorum. Bu arada arkadan gelen ses için de kusura bakmayın. Çünkü dışarıdan geliyor. Balkonun camlarını her ne kadar kapatmış olsam da yine de ses geliyor arkadaşlar. Böyle. Şimdi artık mutfaktan çıkıyorum arkadaşlar. Pazar gününden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bizler kahvaltılarımızı yaptık. Şimdi üstümüzü giydik, çarşıya gidiyoruz arkadaşlar. Düğünümüz var bu hafta. Yaklaşık 1-1,5 ay önce görümcemin kızının nişanı vardı yeğenimizin. Bu haftada düğünü olacak inşallah. Onun için alışveriş yapmaya gidiyoruz. Rahman çocuklarla beraber hep beraber gideceğiz inşallah. Şimdi herkes hazırlandı. Dışarıda bekliyorlar beni. Ben de evden çıkmadan önce sizlere bir merhaba demek istedim. Elimden geldiğince sizlere çekim yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü hem kına gecesi için hem de düğünde giyebileceğim kıyafetleri almak istiyorum. Yani bayağı bir dolu dolu yoğun bir gün bizi bekliyor arkadaşlar. Yani fırsat buldukça elimden geldiğince dediğim gibi güzel çekimler, güzel videolar çekmeye çalışacağım inşallah arkadaşlar. Ben şimdi onları daha fazla bekletmeyeyim arkadaşlar ve hemen çıkalım arkadaşlar. Hadi dışarıda görüşürüz inşallah. Evet, biz çarşıya geldik arkadaşlar. Şimdi karşıya geçiyoruz. Karşıda Enstitü mağazasına gideceğiz. Orada bakacağız kıyafetlere. Şansımıza bugün hava da güzel. Şöyle geldik arkadaşlar. Rahman'la İbrahim'le birlikte geldik. Mert Kerim gelmek istemedi. O zaten yürümeyi, gezmeyi hiç sevmiyor arkadaşlar. Ona bir türlü alıştıramadık. Hem onun zaten kıyafetleri de var. Onu ayarladık evdeki kıyafetlerden. Biz böyle üçümüz birlikte çıktık.
Şu anda ben oturmuşum, onları bekliyorum arkadaşlar. Rahman'la İbrahim kıyafet aldılar, takım elbise. Şu anda onları deniyorlar, deneme kabindeler. Aslında ilk önce ben kendim almayı istiyordum ama onlar dedi, onların kıyafetlerini görünce ilk önce dedik onları alalım. Daha sonra da kendime bakacağım inşallah. Şimdi onları bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle Rahman'la İbrahim kendilerine kıyafet aldılar. Ben kendime bakıyorum. Burada istediğim gibi kıyafet bulamadım. O yüzden başka yerlere gezmeye devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir elbise baktım. Şöyle bir elbise beğendim. Şimdi bunu deneyeceğim. Şöyle. Çünkü Rahman da lacivert takım aldı. Şöyle tüllü. Bir bunu deneyeceğim. Bakayım olacak mı? Hoşuma gidecek mi? Arkadaşlar sizce nasıl? İki aynı modelin biri 40 bedeni, biri de 42 bedeni giydim. Yani pek içime sinmedi arkadaşlar. Bilemiyorum. Diğer mağazalarda bakacağım. Eğer hoşuma giden olmazsa yine gelir. Bunlardan bir tanesini yine almaya karar veririm. Şimdi bu mağazadan çıkıyorum arkadaşlar. Bu arada İbrahim'le babası berbere gittiler saçlarını kestirmeye. Onlar saçlarını kestirirken ben de bunlara baktım. Giydim ama önce de dediğim gibi yani pek hoşuma gitmedi. Şimdi onların yanına gidiyorum ve oradan da eğer bitirmişlerse başka bir üst katlara çıkacağız. Başka mağazalara bakacağız arkadaşlar. Onlar kendileri beğendiler. Güzel takım aldılar. Hem de lacivert. Aynı bunun elbiselerimin renginde. Ben de onlara uyum olsun diye ben de lacivert bakıyorum. Bakacağım artık. Diğer mağazalara da eğer istediğimi bulamazsam bunlardan bir tanesini almaya karar vereceğim. Bakalım artık. Evet, alışverişimize devam edelim. Arkadaşlar şöyle tek bir mağazasına geldik. Bir de buraya bakacağım. Buradaki elbiselere bakacağım. Evet, şimdi girelim arkadaşlar. Şöyle dışarıdaki mankenlerin üstündekiler böyle. Şimdi içeriye girip içerideki elbiselere de bakacağım. Yalnız içerisi kalabalık. İçeriden çekim yapamayabilirim. Elbisemi seçince deneme kabininde sizlere gösteririm arkadaşlar.
Burada da güzel kıyafetler yok arkadaşlar. Şöyle bir tane tunik buldum. Bunun altından bir tane pantolon uydurup bu şekilde kına gecesinde giyebilirim. Bu da güzelmiş. Aynı modelin bordo olanı. Fiyatları nerede yazıyor bakalım hemen. Çok çok pahalı arkadaşlar gerçekten. Şöyle farklı renkleri de var. Şöyle. Az önce size gösterdiğimi deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle 40 beden. Işık da yanıp sönüyor. <laughs> Şöyle dantel detayı var. Böyle lacivert. Tunik arkadaşlar. Ben bunu bir giyeyim. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar nasıl oldu sizce? Şöyle nasıl göstersem. Şurada dantel detayları var. Şöyle. Kına gecesinde aslında bu olabilir. Bu pantolon da oldu onun altından. Bilmiyorum arkadaşlar, daha karar vermedim. Evet, şimdi ben bakmaya devam edeyim arkadaşlar. Ben çıktım arkadaşlar oradan. O tuniği beğendim de bakalım şimdi diğer mağazalara da bakacağım arkadaşlar. Eğer başka tunik bulabilirsem.
Kanka işte adamın kafa o kadar basıyor amına.
En azından kına gecesine giyebileceğim şekilde tunik tarzı istiyorum. Düğünde de elbise istiyorum. Bakmaya devam ediyorum arkadaşlar.
20 lira. Burası 69 TL'ymiş. Kazaklar var burada arkadaşlar şöyle. Elbise kazaklar. Şöyle hırka türü de var. Montlar falan var. Şöyle 79 TL. Böyle arkadaşlar, ben bakmaya devam edeyim.
Bir olay oluyor.
Arkadaşlar bizler alışverişimi bitirdik sayılır. Yalnız benim elbisem kaldı. Şimdi karnımız çok acıktığı için böyle yemek yemeye geldik. Siparişimizi verdik. Şimdi siparişimizi bekliyoruz. Şu anda saatimiz 6, akşama ettik. Ama elbiseye de karar verdim. Onu da alacağım. Daha sonra ona uygun da ayakkabısı, işte çantasını falan onu da aldıktan sonra gideceğiz inşallah. Şimdi siparişimizi bekliyoruz arkadaşlar. Evet, yemeklerimiz de geldi. Şimdi biz de afiyetle yemeğimizi yiyelim. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar bizler eve geldik. İnanır mısınız? O kadar yorulduk, o kadar yorulduk ki. Yani şu anda saat 9.30, 10'a geliyor. Ve saat 9 gibi geldik eve. Yani otobüsü bekleyemedik. Oradan taksiye bindik. Taksiyle geldik arkadaşlar. Çünkü hem elimizde çok poşetler vardı hem de çok yorulmuştuk.
Hayırlısıyla evimize geldik. Hemen şöyle bir çay yaptım. Yorgunluk çayı. Şöyle döktüm. Şimdi içeriye götüreceğim. Afiyetle çayımızı içeceğiz. Aldıklarımı göstermeyeceğim arkadaşlar. Sürpriz olmasını istiyorum. Ama şunu söyleyeyim sadece. Orada giydiklerimi, yani sizlere gösterdiklerimi almadım. Başka şeyler aldım. Artık kına gecesinde ve düğünde giydiğim zaman o zaman sürpriz olacak sizlere inşallah. Evet arkadaşlar, bunu da belirttikten sonra sizlere veda edeyim. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbette kalın inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.